MACERAPEREST kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir video ile daha karşınızdayız. Karşınızda gördüğün şey benim çok bilmek istediğim hayalimdeki şey.
Ve benim
Babaanneme giderken yol üstünde tamamen bırakılmadığını ama biraz havada olduğunu gördük.
Keçiören. Keçiören'de.
Keçiören'de. Bugün zaten 30 Ağustos Zafer Bayramı olduğu için büyük bir ihtimalle onun için bir kutlama. Şimdi daha demin havadaydı. Şimdi yere indiler. İsteyen binebiliyor şu an. Ama biz binmeyeceğiz çünkü biraz kalabalık. Koronavirüsü de olduğu için. Birazdan kalkacak. Kalkışını da yakalayabilirsem size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.
Kalkması için içine bir gaz veriyorlar. O gaz balonu şişiriyor, havalandırıyor.
Arkadaşlar bu arada balonun kalkması için içine bir gaz veriyorlar. Bu gaz balonu şişiriyor ve kaldırıyor. Babam da bir gün bize Nevşehir'e götürürse biz de bu balona bineceğiz inşallah.
Ama tehlikeliymiş babam dedi. Patlaksa ölüm olabiliyor.
Patlaksa değil, yani çok güvenilir olmadığı söyleniliyor. Rüzgar alıp farklı yere falan götürebiliyor.
Birazdan kalkacak galiba. Arkadaşlar bu arada balonu tutmak için balon benim hayal ettiğimden daha büyükmüş. Çünkü ben bu kadar hayal etmiyordum. Daha küçük hayal ediyordum.
Şu kadar.
Arabaya bağlı, taşa bağlı ve birkaç şeye daha bağlı. Birkaç taşa, arabaya falan bağlı. Orada gördüğünüz gibi.
Arabaya
Şu an görevliler de tutuyor çünkü daha demin aşağı indiklerinde bir an yarısı havaya kalktı yere değdiklerinden sonra, o yüzden görevliler de yardım ediyor. Şimdi yavaş yavaş kalkıyorlar arkadaşlar.
Bak nasıl şişiyor, görüyor musunuz balon? Balonun etrafına bakın, içi nasıl şişiyor. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl şişti?
evet şişti bayağı.
Bakın şimdi havalanacak.
Evet arkadaşlar yavaş yavaş hareket etmeye başladı küçük küçük gördüğünüz gibi.
Baba o ateş mi? Ateş mi yoksa?
Ateş, bir gaz veriyor ona, bir gaz.
Arkadaşlar bu arada size bir Açıklama yapmak istiyorum. Dediğim gibi tatil vlog çekecektim ama koronavirüs olduğundan dolayı çoğu insan, yani bazıları tatile gidemedi. O yüzden çekmek istemedim gidemeyenleri de üzmemek için. Yani belki bir dahaki seneye bu koronavirüsü biterse çekerim. Şimdiden haber vermiş olayım dedim. Kalktı şu an. Biraz kalkışı zor oluyor. Daha doğrusu zaten tam kaldırmıyorlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.